Neden bazı insanların gözleri renkli, bazılarının kahverengidir? Her insanın ten, göz ve saç rengi birbirinden farklıdır. Gözlerimizin mavi, yeşil ya da kahverengi olması anne ve babalarımızdan aldığımız genetik mirasla ilgilidir. Gözümüzün üzerindeki saydam tabakaya kornea adı verilir. Korneanın ardında ise iris bulunmaktadır. İris, göze rengini veren damarlı yapıya denmektedir. İris, birçok katmandan oluşan bir yapıdır. İrisin en üst iki katmanında melanosit adında pigment üreten hücreler bulunmaktadır. Melanosit hücreleri tüm insanlarda bulunmaktadır. Ancak göze asıl rengini veren melanin pigmentinin ne kadar olacağını genlerimiz belirlemektedir. Yani irisinde bol miktarda melanin pigmenti bulunan insanlar kahverengi gözlü, daha az melanin bulunanlar ise mavi ya da yeşil gözlü olur.